Günaydın. Yatırım Finansman Günlük Piyasa Değerlendirmesi ile karşınızdayız. Bugün günlerden on altı Eylül Cuma. Fed endişesini azaltmaya çalışan küresel piyasalarda Dünya Bankası'nın da yinelediği resesyon endişesi aşağı yönlü fiyatlama yaratıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde dünkü veri akışı karışık geldi. Bu sabah Çin'den gelen veri akışı olumlu olsa da küresel risk iştahı zayıf görünüyor. Biz de zayıf açılış bekliyoruz. Bankacılık sektörü üzerindeki baskı devam ederken, dünkü işlemlerle birlikte çağrı yapılan teminat tamamlama çağrılarına ilişkin yeni rekor, BIST'te volatilitenin devamını getirebilir. BIST yüz endeksinde takip edilmesi gereken dirençler üç bin üç yüz seksen beş virgül üç bin dört yüz yetmiş ve üç bin beş yüz kırk beş, destekler ise üç bin üç yüz kırk, üç bin iki yüz seksen ve üç bin yüz doksan. Orta uzun vadeli değerlemeler açısından ise BIST'te cazip getiri potansiyellerinin devam ettiğini düşünüyoruz. Bu da ana desteklere doğru geri çekilmelerde pozisyon biriktirme fırsatı sunabilir. Son olarak dün yedi yüz on baz puanda fiyatlanan Türkiye beş Y C D S primleri bu sabah yedi yüz altı baz puandan işlem görmekte. Türk lirası swap faizleri ise dengeli. İçeride bugün Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası piyasa katılımcıları anketini yayınlayacak ve piyasanın enflasyon, kur ve faiz göstergelerine ilişkin beklentileri takip edilecek. Ayrıca Temmuz ayı konut fiyat endeksi öne çıkmakta. Euro bölgesinde ise bugün Ağustos ayı nihai enflasyon verisi açıklanacak. Beklentiler yıllık manşet enflasyonun yüzde dokuz virgül birde kalması yönünde. Dünkü yoğun veri akışı ardından bugün Amerika Birleşik Devletleri'nde Michigan tüketici güveni öne çıkmakta. Yatırım finansman olarak bol kazançlı bir gün dileriz.